Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kesirler ve onların gösterimleri olan yüzdelik ondalık gösterimleri ile ilgili problemler çözmeye devam ediyoruz. İlk sorumuzla başlayalım isterseniz. Bir tişörtün etiket fiyatı 120 TL'dir. Kasada bu fiyata 12 TL indirim yapılmıştır. Yapılan indirim oranı yüzde kaçtır diye sormuş bize arkadaşlar. Ne yapıyoruz? 120 TL etiket fiyatımız. Buna bir miktar indirim yapılacak, ne kadar olduğunu bilmiyoruz. Yani bir sembol gösterelim. Yüzde kare sembolüyle gösterelim indirimi. Böyle bir indirim yapılsın ve indirim miktarımız 12 TL. Buradan kareyi bulabilmek için gerekli işlemleri yaptığımızda buradan 120 ile 12 sadeleşir. Burada 1 kalır. Burada 10 kalır. Buradaki 10 ile 100 sadeleşir. Burada 10 kalır. Kare sembolümüz buradaki bölü 10 ifadesi karşıya çarpı 10 olarak gideceği için 10 çarpı 1'den 10 olarak bulunur. Yani aslında neyi bulduk? 120'nin 10 bölü 100'ü yani %10'u 12 lira. Yani bu indirim miktarımız oldu. Hemen doğru mu diye kontrol edelim. Sıfırlar sadeleşir ve 12 olarak buluruz. Yani bizim indirim miktarımız %10'muş. Doğru cevabımız C şıkkı. Devam edelim. Bir okul kütüphanesindeki kitapların %45'i roman, 2 bölü 5'i hikaye, geri kalanı ise şiir kitabıdır. Kütüphanede 2000 kitap varsa kaç tane şiir kitabı vardır diye sormuş arkadaşlar. Yine püf noktamız neydi? Hepsini aynı birime çevirmekti. Burada da ne yapalım? Yine yüzde olarak devam edelim. Bu %45 zaten. Buna dokunmamıza gerek yok. 2 bölü 5'i yüzde olarak gösterebilmek için payı ve paydayı 20 ile çarparsak 40 bölü 100 yapar. Bu da %40'a eşittir. %45 roman vardı. %40 hikayeyi bulduk. Yani 2 bölü 5 yerine aslında %40 diyebiliriz. Geri kalanı şiir kitabıydı. %45 artı %40 ne yapar? %85. Bizim bütünümüz %100 değil mi? %100'den %85 çıkarttığımızda aslında biz neyin oranını buluruz? Geri kalan şiir kitabı olduğu için şiir kitabının miktarını bulmuş oluruz. %15. O zaman 2000 kitap vardı. 2000'in %15'i bize şiir kitabının sayısını verecek. Ne sadeleştirmeleri yaparız. Sıfırlar gider. 20 çarpı 15'ten de 15 çarpı 2 30. Sıfırımızı da eklediğimizde 300. Yani 300 sonucunu buluruz. Doğru cevabımız D şıkkı. Devam edelim diğer sorumuzla.
3 arkadaş bir pizzayı paylaşacaklardır. Birinci arkadaş pizzanın 0,3'ünü, ikinci arkadaş 7 bölü 20'sini yemiştir. Üçüncü arkadaşa pizzanın ne kadarı kalmıştır diye sormuş. Yine farklı gösterimlerde vermiş. Ondalık ve kesir gösterim olarak. Ne yapalım? Kesir halini ya da şıklarda ondalık gösterim olarak verdiği için ikisini de ondalık gösterim şeklinde gösterelim. 0,3'ümüz vardı. Artı 7 bölü 20'yi ondalık gösterim olarak nasıl gösteririz? 5 ile çarpalım payı ve paydayı. 35 bölü 100 yapar. Bu da 0,35'e eşittir. 0,35. Topladığımızda ne yapar arkadaşlar? Burada görünmez bir sıfırımız vardı. Bunu unutmayalım. 0,65 yapar. Yani şu an iki kişi bu pizzanın 0,65 kadarlık kısmını yemiş. Üçüncü arkadaşı ne kadarı kalmıştır diye sormuş. Pizzamızın tamamı nedir? Yani bütünümüz 1'dir. 1'den 0,65'i çıkartırsak geriye ne kalır? 0,35 kalır. Doğru cevabımız A şıkkı arkadaşlar. Devam edelim. Bu da sanırım son sorumuz. Bir bilgisayarın fiyatı 15.000 TL'dir. Peşin ödemede %8 indirim yapılmaktadır. Peşin ödeme yapan biri kaç TL öder demiş. Hemen bunu tek adımda bulabiliriz arkadaşlar. Diğerlerine göre biraz daha basitmiş. 15.000'in %8'ini bulursak bu bize indirim miktarını verecek zaten. Çarparız. Sadeleştirmeleri yaparsak 150 çarpı 8, hemen çarpalım. 150 çarpı 8 diyelim. Ne yaptı? 1200 yaptı arkadaşlar. Yani bizim indirim miktarımız 1200 TL'ymiş. 15.000 TL fiyatımız vardı. 1200 TL indirim yaptık. Ne oldu bizim indirimli fiyatımız? Peşin ödeme yapacağımız fiyatımız 13.800 TL olarak bulundu. Doğru cevabımız B şıkkı. Evet arkadaşlar, bu video serimizde son bir videomuz kaldı. Bir video daha çekip bu problemlerle ilgili artık tüm sorunlarınızın gideceğini düşünüyorum. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere.